Daha çömeziz.
Ya.
Adamın birinin borcu var, ödemiyor. İlhan'la bana dediler ki gidin alın. Biz de gittik dükkana. İçeri birimiz girecek. Ben dışarıda kalacağım. İlhan'a dedim sen gir. Çünkü ben konuşursam yapamam.
E niye ki?
Lan gevezeyim oğlum ben. <laughs> İlhan en azından liseyi okumuş. Fizik, kimya çat diye söyler.
Ya İskender nereden geliyor bunlar aklına ya? Kaç yıl oldu?
Çok.
Çok değil mi?
Bak bak dinleyin. Bunun kafasında şapka var. Şapkayı çıkartırsan böyle yap, çıkartmazsan böyle yap diyor bana.
Sinyal verecek.
He? Ben de içeri gireceğim.
Borcu ödemezse diye.
Ya, ya. Ya içerisi kalabalık. Ya biz iki kişiyiz bununla ben.
Ee korkuyoruz Çorumlu.
Ne oldu tabii? Unuttu bu.
Dur dur unutmadım ya. Bir anlattırmadın ya. Tamam Çankırılı.
Sinyal vermeyi mi unuttun İskender Bey?
Hey ya neydi nasıldı şapkayı tak şapkayı çıkart. Lan dedim İlhan'ı öldürecekler. Çektim silahı dan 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 sıka sıka girdim içeri.
Ya peki ne oldu? Kurşunu bitti, kurşun.
<laughs> Dükkandan bir kaçışımız var. Adamlar da arkamızdan çat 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 sıkıyorlar.
<laughs> Ya İskender, özlüyorum o günleri biliyor musun?
Ya vallahi hiç özlemiyorum. Ne özleyeceğim? Patron olmuşum.
<laughs> Ya şimdi bu böyle hava yapıyor ya. O zaman iki tane yumurtayı kıramıyordu ya.
<laughs>
Kebapçı İskender'miş. Evet.
Vardık mı çocuğum?
Evet efendim.
Bir yerde durdu. Bahar neresi burası?
Bir bilgim yok amirim. Baktıralım.
Bas Aytek, bas bas bas.
Ne olur çık ortaya. Bak itiraf ediyorum. Ben de seni seviyorum.
Yozgatlı gel gel.
Çankırı, Çankırı.
<laughs> Hadi bakalım.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
İlhan Bey, ya bu salatayı şimdi ben limonla mı yapayım yoksa sirke mi? Şimdi kalabalığız ya. Kavga çıkmasın diye diyor.
Gülay! Kalk! Gülay! Yat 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 yat! Adem! Allah'ım. Hadi, hadi dayan, hadi.
Kaderin bir değil, bin bir yüzü vardır.
Dayan, dayan. Adem! Konuş İskender!
Yolun sonuna geldik mi lan İlhan? He? Ya.
Tamam, ateşi kesin.
Güç kimdeyse kader onun ellerindedir. Bitti mi çocuğum? Bu kadarı yeterli mi? Hadi artık uğraşmayın. Teslim olun.
Kızım. Aferin çocuğum.
Yapmak zorundaydım.
Ne yaptığını biliyorum Vekil Harç. Cihangir Tepeli'ye haber verdin.
Ben öyle bir şey yap...
Uzun yıllar hapiste sürünmek mi istersin yoksa şu anda burada ölmek mi çocuğum? Kaderini sen seçebilirsin. Ya da benim için önemli bir hizmette bulunabilirsin.
Kaan Karabulut. İlgileniyorsan eğer teklifim hala geçerli.
Ne istiyor?
Bu bize Altemur'un yerini verecekti, sonra vazgeçmişti. Şimdi yine işbirliği yapmak istiyor.
İçine düştüğümüz bu durumdan bizi sadece siz kurtarabilirmişsiniz gibi geliyor. Ama Altemur bu yaptıklarımı öğrenince çok kızacak ve affı olmayacak. O yüzden beni güvenli bir yere götüreceksiniz ve hayatta kalmamı sağlayacaksınız. Buna mecburdum. Hepimiz her şeyi çaresizlikten yapmadık mı?